Birine yetmiş iki, birine yetmiş sekiz vurdum.
Spike planted. Last player standing.
Abi yirmi canı var ya.
Ya şu satılık Valorant yazanı hayattan parmalar mısınız?
Ben smokladım neden ama? Bir düşün.
Açık.
Nasıl C dört oğlum?
Gepli, gepli o, gepli onlar. Bu. Al bu eli kode.
düştü.
Alp abi ulti, Alp abi ulti.
Tam aşağı, tam aşağı.
Tamam. Bekle.
Bekliyorum.
Solara, solara. Helal, solara var abi.
Onunu sikeyim.
Arada Alp abim.
Tamam.
Aynen.
Yok oğlum ara.
Ölmüş.
Ayakta kalan son.
Even, Even City. City. Helal.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Oylar moylar havada falsolu mermi attım adama.
Kanka bu oyunda da yapmazsın sprey transfer amına koyayım.
Baya baya öldü bu.
Bir düşman kaldı.
Sağ sağ sağ. Bizim base tarafındaki yoldaydı en son.
Oo. Hey boys!
Oğlum ne oluyorsa olsun amına koyayım. Küreği al yanına. Yani küreği yani götüne mi sokacağız lan bunu orada amına koyayım? İki, iki ateş açarsak polis de olacak zaten. Polis başımda amına koyayım. Bir dakika memur bey götüne kürek sokuyordum. Belki de yükü orada yok oğlum, bilmiyorum.
Adam şey attı ama beni püskürttü geri.
Oy.
Ben bir E Q flash deneyeyim mi?
<laughs> O neydi Emrah?
Niye öyle oldu ya?
Ne bileyim.
Blok yedim galiba.
Yunus yanında biri. Bir can. yüz kırk vurdum.
Ultim hazır.
Nice. Bir tane de solda A side'da.
Çanta yolda.
Sonuncu on candı.
Neredesin lan? Yat bakalım. Erdoğan sen mi bana geleceksin? Gel bakalım buraya doğru. Gel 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 yürü. Yürü yürü yürü. Oy. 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 Q W. Tak. Yalandan doge'u gördünüz mü? Yalandan doge bak. Yalandan doge geldi.
Ama özellikle Türkçe olması lazım. Arabesk kolları.
Ben neyim ya? Dünyanın en iyi profesyonel Valorant oyuncusu mu ya?
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha vardı orada.
Tamam, önünde bir daha var. Çok iyi Mito. Bir daha.
Ulan öyle bir şey mi var ya bu hayatta? Bu hayatta böyle bir şey mi var ya bu hayatta?
Spike burada.
Buraya kaç kişi gelirler acaba? Nocturne yok, Nocturne yok. Sıkıntı yok. Hiç panik yapmıyorum. Dın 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 dın. Hiç kıyamıyorum. <laughs> Nasıl düşünüyorlar alabileceklerini acaba? <laughs> Pırasayı Mert Uzuner biliyor musun? Ee, ne yapıyorsunuz? Mesela bazen böyle işte yemek yayınları için pırasa aldım. Gerçi pırasa yapmadık ama ben yemek yayınlarında yaparız diye pırasa almıştım. Geçen
Ne kadar emin gördün değil mi çıkışı? Yo, eğilmeyince de yiyorum arkadaşlar. Eğilmekle alakalı değil sorun.
Büyüklerine saygı göster.
İkidir headshot'ı eğiliyorum diye yedi, eğilmiyorum diye eğilmiyorum diye yiyorum diye. Ananı avradı, nasıl bir Türkçe bu ya? Eğildiğim için headshot diyorum sanıp eğilmedim. Baktım yine yiyorum, sonra eğilmeye başladım yine. Neymiş öyle ya?
Yani şimdi eğildiğin için de mi headshot yiyor musun yoksa eğilmediğin için
Alakası.
Ama bu ne şimdi yani ya?
Bir anda oyunu
Biz niye böyle headshot atamıyoruz?
Kötüyüz galiba.
Kanka bilmiyorum.
bir anda araştırdık, yürüyün ya, araştırdık, yürü yürü.
Haklı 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 haklı.
Rushladık mı? Bakayım mı?
Abi Frenzy çekin, Frenzy ve küçük armor çekin abi, yüzde yüz kazandık geli bak, güven bana.
Finger çekebilir miyim?
Ya paran sağ fazla olsun diye yeter.
Tamam tamam.
Ben de judge istiyorum ya.
Ben ok atacağım şu tepeye, adamları göreceğiz, tamam mı? Şu
Bak smoke'un içinden mi çıksak, ne yapsak sürpriz diye.
Şeyin dibi gözükmüyor ha. Anladınız mı?
Shift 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 shift.
Hayır ya, puş puş puş. Dikkat dikkat. Allah!
Klip alın çabuk, klip alın. Yüzde yüz kazanacağız.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi be. Ananı. Ya! Slayer. Lan tam fokusun bir de lan. Şerefsiz ya. Alışkanlık yaptın he. Kafayı sıyıracak yemin ederim.
Olabilir. Ben söyleyeyim de aga.
Arka koşuyorlar beyler. Ekolar arka koşuyorlar. Hızlı hızlı hızlı.
Ananı sikeyim, oyunu ne okuyorum ya.
Sus sus sus.
Ananı sikeyim ya.
Biraz soluklanalım kızlar.
Ne oldu amına koyayım, arkası gene konvoy oldu. Vay kardeşlerimize bak be.
Ya.
<laughs> Adamlar selam durdu. <laughs> Adamlar O yedi çakmış ya.
Bu oyunun ücretsiz olması insanların şey korkusu var. İşte çok olur. Riot Games bu konuda tecrübeli.
Hileyle alakalı mı?
Doğru mu abi?
Şimdi hileyle alakalı şöyle bir teknoloji kullandıklarına dair bir makale okudum ben. Bu da dünyada ilktir. Nasıl yapılır hile? Ee, oyun açmadan hile açarsın, tamam mı? Genellikle F P S oyunlarında bu şekilde yapıldığını söylüyor yazılımcılar. Bu adamlar öyle bir yazılım kuruyor ki abi, Windows açıldığında, bilgisayar açıldığında otomatik çalışmaya başlıyor. Yani onun üzerine hile açıyorsun ve yakalanıyorsun.
Oo.
Hiçbir şekilde oyunu açmasan da çalışıyor program arka planda ve çok az bellek yiyor.
Son- Oo. Sonra permaban yiyorsun, hiçbir şekilde giremiyorsun zaten.
Yine- Evet. Ağlıyorsun bir daha.
Bakayım, ufak benim, evet. Ufak.
Bir saat sürdü sonra arkadaşlık isteği gönderdi.
man.
Bizden biri değil değil mi?
Yok, değildir.
Okey. Yayın donuyor mu?
Tamam, hallettim bu arada onda. Şu an e, biraz oynasak beş on dakika droplar aktif olacak.
Ses